Herkese merhaba, ben Gamze Kartal. Bu da Öykü Karta. Türkiye'nin en eğlendiren YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün ne yapıyoruz?
Pijama partisi.
Kız kıza pijama partisi vereceğiz. Şimdi akşam oldu.
Pijama, bugün pijama.
Okulumuzdan geldik.
Yastık savaşı.
Ve yastık savaşı bile yapacağız bugün. Hazırsanız videomuz başlasın.
Başlasın.
Sonra pijamamı giyeceğim.
Okulda ben ne yaptığımı unuttum.
Dalga mı geçiyorsun lan şarj aleti?
Yastık savaşıyla başlıyoruz.
Aa işte gördüm. Gelin gelin.
Öykünün bebekliği bu ilk doğduğunda tam pijama partisine yakışır tatlış tabaklar oldu.
Çekilin.
Ne oldu? Nereye? Hadi pijamalarını giyme Öykü Hanım. Hadi pijama partisi yürü.
Zaten
Bir dakika, ne yapıyor?
benim pijamam altında.
Pijaması altındaymış zaten. Çıkar. Ne güzel ya. Keşke ben de böyle içime giyseydim. Sen bugün okulda ne yaptın? Önce bir onu anlat. Onu bir dinleyeyim, sonra pijamamı giyeceğim.
Okulda ben ne yaptığımı unuttum.
Dalga mı geçiyorsun lan şarj aleti?
Unutmuş olamazsın. Seni okula ben bıraktım ya. Yemek saatine birazcık geç kaldın. Gider gitmez yemek yedin.
Anne, anne bunları takarken acıttı mı?
Acıttın mı?
Acıttı mı?
Merhaba. Şimdi ben pijamalarımı giyip geliyorum. Siz o ana kadar Öykünün şu köşesine bir göz atın ve ne kadar düzenli olduğunu görün arkadaşlar. Sizden de bu düzeni istiyorum.
Bu arada siz şunu görmediniz mi? Cik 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 kaçıyor.
Civciv kaçıyor. Civciv aldı. Ben de şu pijamasını götüreyim. Sonra üstünü değiştireyim.
Cik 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 cik
Saçım başım nasıl olmuş? Ben bir beğendim saçımı bugün. Bakın ne giydim.
cik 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 cik.
Böyle blazer bir takım giydim. Sevdim artık, böyle giyineceğim ben. Ben buyum artık. Ve ben hazırım. Sadece takılarım kaldı.
Ben de hazırım.
Sadece takı, sen çok güzel oldun. O zaman partimiz başlasın mı?
Başlasın.
Hadi o zaman.
Yastık savaşı.
Hadi bakalım. Yastık savaşıyla başlıyoruz. Ah. En çok vuran kazanır. Bebeksin diye acımayacağım sana.
Dur, dur.
Al sana. Başla.
<laughs>
Hücum. Şimdi arkadaşlar biz Öykü'yle artık şu masayı bir donatabilir miyiz? Bir dakika. Ne olur. Yastık savaşına şey kaldım. Şu masayı şöyle bir sürü yaş pastalar, böyle çerezler.
E o zaman boşaltalım, bekle.
Boşalt.
Kameramız da burada.
Kameramız önemli. Onu ben alabilir miyim? Şunu bize biraz göster.
Bir tanesi benim bebeklik anımda da var. Aa işte gördüm. Gelin gelin.
Öykünün bebekliği bu ilk doğduğunda el kadarmış arkadaşlar. Sonra büyümüş, bu kadar olmuş. Arkadaşlar Öykü'yü odasına gönderdim. Şimdi ona sürpriz doğum günü pastası aldım. Öykü böyle sürekli doğum gününü kutluyor. Ve Şeyda'nın da mesela doğum günü değildi kutladı. Babamın doğum günü değildi kutladı, gördünüz. Ben de onun doğum günü bugün değil ama ona sürpriz böyle bir pasta aldım. Hem pijama partisi yapacağız hem de doğum gününü kutlayalım. Ki bir yaş daha büyümüş sayalım. Ben de küçükken böyle sürekli doğum günü kutlardım.
Şöyle bar bardaklarına meyve suları koyalım. Şimdi Öykü'nün kendi elleriyle yaptığı böyle cupcake'ler var arkadaşlar. Bunlardan koyacağım. Bunları bu arada gerçekten Öykü yaptı. Annemlerde yaptık ama Öykü kendi elleriyle yaptı. O yüzden bence tam pijama partisine yakışır tatlış tabaklar oldu. Antep fıstığı Öykü'nün en sevdiği şey.
Anne ben dışarı çıktım, arabamla oynuyor.
Tamam. Her an buraya gelecek diye korkuyorum. Ne kaldı ne dedim? E, ne dedim? En son bir şey dedim. Bir şeyler koyacağız dedim. Cips cips cips. Ve tabii ki en sevdiği yaş pasta. Bunu da koyalım. Asıl olaya geldik. Yaş pasta arkadaşlar. Öykü'nün doğum gününü kutlayacağız. Nerede bizim pastamız? La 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 la. Öykü kaç yaşında? beş. O yüzden beş mum aldık. Çok güzel bir pasta arkadaşlar. Ay çok güzel görünüyor. Hazır mısınız? Şimdi ilk önce şu beş mumunu açalım. En sevdiğim beş mumu. Arkadaşlar beş yaşında. İki tane şöyle şunlardan. Hop. Şu mumlar bence bunlara gerek yok. Gayet güzel oldu ya. Dolu dolu oldu işte, böyle yapalım. Şimdi bunları yakıyoruz ve Öykü'yü çağırıyoruz. Hazır mısınız? Öykü ondan geriye say ve gel. İyi ki doğdun Öykü.
Anne.
İyi ki doğdun Öykü. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Anne. Anne ben şunu oradan gördüm.
Mutlu yıllar sana. Kendine hediye yapmış arkadaşlar. Bakayım ne? Üfle. Dur dilek tut. Bir daha. Bir dakika. Dilek tutmadın. Bir daha. Doğum günün kutlu olsun.
Anne.
Mutlu birlikte yıllara. Siz de doğum gününü kutlayın. Yorumlara yazın, mutlu oluyor arkadaşlar.
Kivi kivi kivi. Ben meyvesine baktım, bana meyvesini verme. Ben meyvesini sevmedim.
Sevmedin mi? Kes bakalım.
Meyvesinin üstünde çünkü bir şeyler var. Sulu bir şey var.
Onlar en güzel yeri.
Ya neden? Ben anne şunları istiyorum.
Hmm, şeftali.
Şunları.
En sevdiğim. En sevdiğim ben yiyeyim. Arkadaşlar pijama partimiz nasıl gidiyor sizce?
Dur.
Döktün. Hayır bunu yapma. Hep böyle yapıyor. Meyveleri portakal suyuna batırıp öyle yiyor.
Hmm.
Arkadaşlar biz birazcık eğlenip geliyoruz. Birazcık bir şeyler yiyeceğiz. Canınız çekmesin. Arkadaşlar ben de niye küpelerimi çıkartmamışım? Hemen şunları çıkarayım. Öykü şu an burada Antep fıstığına saldırdı şu an. Bir de kendi çıkarıp çıkarıp yiyor. Artık minik kameram var. Böyle burnuna kadar sokabilirim.
Nam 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 nam. Baba, baba ben kırmızı, kırmızı.
Oyun mu oynayacağız? Bir dakika.
Bir saniye sakin, sakin olalım.
Ben bu oyunu çok seviyorum.
Görmüş olduğunuz oyun şu şekilde oynanıyor. Her bir kılıcı bu kutunun içindeki deliklere sokuyoruz.
Tamam.
Yanlış deliğe sokarsanız bu korsan kırılıyor arkadaşlar.
Aa. Ah! Direkt patlattın Öykü.
Aa! <laughs> Kız bu kadar seçenek arasından nasıl başardın?
Direkt nasıl boşaldın gerçekten?
Ver. bir sıfır kaybettin.
Mavi
Biz hala yemeye
Bu arada
nerede mavi?
devam ediyoruz.
söylemeyi unuttum. Kazanan oyuncak alıyor.
Ay ay.
Ben de, ben de.
Öykü'de sıra. Bir dakika. Ben de sıra. Şans süre, şans süre.
Kesin bir şey olacak.
Orayı ben de yapmıştım.
Bende, bende.
Anam.
Ben altı yapacağım ya.
Kaç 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 kaç.
Altı yapıyorum arkadaşlar.
Öykünün şu cupcake'inden yiyebilir miyim bir tane?
Olmadı. Bir şey olmadı, geçirdim.
Öykü cupcake'inden yiyeceğim.
Sende.
Harika.
Aman aman aman.
Aferin lan. Daha demin nasıl tek attı bu? Kesin bir şey olacak. Koy hadi.
Olmadı, olmadı, olmadı. Koydum, olmadı, olmadı, olmadı.
Olmadı kız.
Hayır hayır.
Sende. Kesin patlayacak.
Bu arada bugün uyumuyoruz arkadaşlar. Sabaha kadar, sabaha kadar parti.
Yaptım baba yaptım.
Vallahi bu kez patlayacak.
Bende. Oğlum çok az kaldı.
Ay ay.
Üstlerdedir ha kesin.
Sevgi bitti.
Alta koyacağım ben.
Gel, sarıl.
Koyuyorum arkadaşlar.
Sarıl bana. Öyküye fırlamasın.
Fırlamadı.
Sen de, Öykü sen de.
İyi geçirin ha.
Ay ben taktım.
Lan demin nasıl tek attın? Hala onu düşünüyorum.
Yardım edeyim mi?
Bende.
Demin tek attı Öykü. Ben de.
Ay ay ay.
Sende. Kesin öyküde patlayacak yine.
Artık yaklaştık, patlayacak. Her an patlayacak.
Bir saniye. Herkese eşit dağıtın. Kaç tane kaldı?
Mehmet'te.
Bir bende var. Bir sende var.
Bunlar bunlar bunlar.
Tamam.
O da sizin.
Arkadaşlar.
Bak en sona kalırsa siz yanıyorsunuz, tamam mı?
Evet.
Size de bir tane verdik. Kesin siz yanacaksınız.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Baba patlat.
Bende olacak arkadaşlar.
Ay daha çok var. Yandık. Kazandık, kazandık, gel.
Arkadaşlar da denesin be.
Siz de deneyin ama artık artık bitti bitti.
Tamam da gitti artık zaten. Patladı. Bir daha çıkarım hepsini.
Ya siz yansaydınız.
Baba baba şimdi mavi benim.
Sarı benim. Zaten sırayla sokuyoruz. Çok renk önemli değil.
Evet.
Mavi çok az.
Ben batırıyorum ilk.
Ah, benim sıram.
En sonuncu olmak avantaj bu oyunda, bilin.
Bu arada hayır benim.
Sende.
Sizin yerinize.
Hayır hayır.
Sende. Bence üstlere batırmayalım. Üstlerde hep oluyor. Üste batırdın yine.
Yanlış yere batırdığınızda bu zıplıyor. Hazır mısınız?
Bu arada Gamze yeniyor arkadaşlar. Bir kere ben, bir kere de Öykü patlattı.
Eğer ki ben yere, eğer ki şu an ben patlatmazsam ödül benim.
Evet. Ama patlatırsan
Şans dile. Tüm yorumlara şu an
Hayır.
taş kağıt makas yaparız.
ne olur şans dileyin.
Sadece bende iki kaldı. Yay yay yay. İki.
Yeah.
Manifestliyoruz ve ben kazanıyorum, hadi.
Lan niye batırıyorsun? Annendeydi.
Unuttum.
Ne olur Allah'ım patlamasın.
Lan! Emin misin? Batır lan.
Ben
Oha.
Yine Mehmet yanacak.
Kesin yine ben yanacağım ha.
ben şimdi yeşilleri alayım.
Batırdım. Lan niye bu kadar hevesli patlayacak?
Ah, ah, Ben.
Ah, korkuyorum. Patlayınca çok kötü bir ses çıkıyor.
Sende.
Allah!
Emin misin?
Kesin patlayacak Öykü. Ya nasıl ya?
Benim sıram.
Öykü de.
Allah! Benim
Batırdım.
Patlamadı.
sıram.
Öykü de, Öykü de.
Batırdım. Dur batırma.
Ben birisini batırdım.
Batır lan. Batır lan.
Ben batırdım az önce.
Bir tane daha batır içeri, senin işin bitiyor.
Bak.
Bir kere daha batırsa sen kazanıyorsun.
Kazandın.
Kazandı. Sen çıktın oyuna şu an, kazandın.
Mehmet sen de. İlk sen.
Bizden biri elenecek.
İlk sen.
Arkadaşlar inşallah Gamze elenir, bir anlamı kalmayacak.
Bak sonuncu yapmak avantaj. Ya nasıl anlamı kalmayacak? Ben kazanmış olacağım, hadi.
Alt mı üst mü ya? Üç tane dört tane burada var.
Dua edin. Ne olur dua edin.
Baba üstte patladı.
Ne olur dua edin.
Sen üstte yapma, alta Yap.
Bir tane burada var. Vallahi batırdım.
Ben de. Şuraya mı?
Hiç kimse patlatamazsa eğer.
Şuna.
Ay.
Hayır ama ya.
Kimse patlatamazsa ne olacak?
Patlayacak ki. Son kaç tane kaldı ki zaten? bir, iki, üç, dört.
Dört tane var, iki tane bundanımız var.
Bir daha döneceğiz ikimiz.
Tamam hadi.
Ben ortadan gidiyorum.
Ay baba baba.
Batırdım. Şurada üç tane boşluk var.
Üç tane kaldı.
Bu kadar ilerlemiş olmamız mucize bence ya.
Birinden biri patlatacak ve hep sona kalıyor üç tane gerçekten.
Aynen. Abi hayır ya. İki tane çekiyoruz.
Patlamadı ve bitti.
İki tane çekiyoruz.
Çek. Ama onlardan birine sokmak zorundasın. İlk sen sok.
Evet.
İki tane.
Ciddi misin? Hayır. O zaman sokan kaybediyor. Sen sok.
Tamam ben. Ben.
Baba.
Öbürü de bana kalıyor. Abi ya.
Aha, kaybettim. Aa, bunu iyi takamamışsın.
Nasıl lan? Şu da var. Şurada da iki tane var.
Hayır, onları çıkarttık. Bunu iyi takamamışsın.
Bunu iyi taktım oğlum ben. Bence biriniz iyi geçirmedi uyanıklar.
Aa bak bunu. Aa, bunu geç, bunu kim geçirdi yorumlara yazın. Halil geriye al. Bu maviyi buraya kim geçirdi?
Arkadaşlar siz gördünüz.
Yeşilin yanında. Senin rengin ne renkti?
Mavi ve kırmızı.
Al işte mavi Öykü'nün arkadaşlar. Öykü haksızlık yapmış, kazanan benim. Öykü haksızlık yaptığı için eleniyor. Mehmet de zaten bir kere yandı. Kazanan benim.
Ya benim.
Neydi ödül? Oyuncak.
Ya benim.
Ben kazandım.
Benim.
Hı.
Ben bitirdim.
Hı. Hı. Arkadaşlar biz bir süre eğlendik. Şimdi birazcık dinleneceğiz. Sihirli Annem. Günlük Sihirli Annemimizi izlememiz lazım. Bu bizim bir rutinimiz haline geldi artık. Sen yine niye koşturuyorsun evde? Niye?
<laughs>
Bir gün buradan bir düşecek arkadaşlar.
Zaten düştüm ya.
Bir kere düştün. En sevdiğim şey Sihirli Annemi izlemek. Yanıma gel otur. Buraya gel.
Yok.
Hadi gel.
Anne rüzgar.
Ne?
Rüzgar.
Arkadaşlar çok kötü rüzgar var. Bu kız da korkuyor rüzgardan sarıp el ele şey izliyor Sihirli Annem. Kimi seviyorsun bir daha göster.
Şu ikisini.
Ben de seni seviyorum. Ben en çok seni seviyorum.
Ben bu ikisini seviyorum. Kızları seviyorum ben orada. Anne en sevdiğim kişi geldi.
Bunu da seviyoruz.
Evet.
Gel bakalım.
Şimdi anne sen istediğin şeylerle oyna, ben bunları tutacağım.
Biz ne yapıyoruz? Öyküyle evcilik oynama zamanı arkadaşlar.
Anne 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 bunlardan oynama.
Çünkü pijama partisi. Bir dakika, şu kürenin sesini bir arkadaşlara dinleteceğim bir kere. Bunlar çok huzur verici değil mi? Ben çok seviyorum. Uykusu geldi. Bu kız böyle biliyor musunuz? Küre sesine direkt uyuyor. Bak ne yapalım biliyor musun? Ben Barbie'nin saçını yapayım, sen de benim saçımı yap.
Anne dikkatli ol, onun kolu kırık.
Tamam. Al sen bununla benim saçımı yap. Ben de Barbie'nin saçlarını toplayacağım. Çünkü iki kulak sevmedim.
Hayır. Aa.
Toplayayım. Tek topuz yapacaktım.
Kızlar.
O zaman sen de benim saçımı tara hadi.
Ben onun bunun saçlarını tarayacağım. Sen oradan istediğin bir şey var mı?
Aldı elimden. Bakın bizde ne var? Bu var ya yıllardır bende, ben bunu çok seviyorum.
Koca ayı.
Aa, bunun da saçları var. Bunun da saçını tarayabiliriz.
Ama saçı <laughs> az.
Tara. Saçlarına bakar mısınız?
Anne!
Kel bu kel.
Gel gel.
Kel bu.
Anne, anne, anne.
Annem. Annem.
Sen istediğin şey.
Bakın ne aldık.
Biz. bir, iki, üç. Hop. Böyle bir top.
<laughs> Bakın şimdi ne yapacağım. Cıplar cık, cık cık. Çekilin.
Ne oldu? Nereye?
Ya bakma.
Ya bebek hali arkadaşlar ya. Tamam beş yaşında ama bebek yani. Bu arada bu arada bu arada bir dakika. Ben Öykü'ye çok tatlı bir mont aldım bakın. Barbie yazıyor. Ben bunu aşırı sevdim. Keşke bunun büyüğü olsa. Gerçekten kendime de alırdım yani. Bence güzel olurdu ama yok. Neyse Öyküşüm giysin.
Köpeği var mı?
Kirpik takmadım. Zaten takmıyorum ki ben kirpik.
Ama çok eskiden takıyordum.
Şeyde takıyorum ya. Böyle bir çekim olduğunda falan bir kere takmıştım klipte.
Ama bugün
Ben ne zaman kirpik taktıysam Öykü'ye çıkarttırıyorum da arkadaşlar ona alışmış. Çıkartmış.
değiştirdin mi?
Evet sil. Bir sürü şey aldım. Yeni gloss aldım.
Bakabilir miyim ben onları?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bak biz ne yaptık? Seninle mavi gloss yaptık değil mi böyle?
Ne?
Bak göster yaptığımız tüm mavi glossları. Mavi gloss ben çok merak ediyordum ve bir sürü mavi gloss yaptık arkadaşlar Öyküyle.
Anne ben sürebilir miyim?
Böyle farlarla. Dur dur sana müjdem var.
Sürebilir miyim? Sürebilir miyim?
Gerçeği gelmiş. Bizim yapmadığımızı gittim aldım. Deneyeceğiz dur.
Anne ben bir bunu deneyebilir miyim?
Bekleyin getiriyorum.
Renk çıkarmıyor. O yüzden annem yenisini almış. Kırmızı ruju sürüyor.
Le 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 la. Mavi rujumu getirdim. Bir sürü şey aldım kendime Öykü.
<laughs> Ben de ruj sürdüm.
Öykü bir sürü şey aldım. Böyle bir bronzer bayılıyorum.
Gerçekten mi?
Bronzer aldım ve kaç tane gloss aldığıma bak. Kalem de aldım.
Açabilir miyim?
Bir sürü şey aldım. Bir sürü.
Açabilir miyim?
Açabilirsin sen aç diye getirdim. Bayılıyorum. Aşığım.
Vay. Sürüm, süreceğim.
Vay. Göster. Göster. Hayır bunlarla renkli gloss yapacağız ama asıl göstermek istediğim size mavi olan arkadaşlar.
Deneyebilir miyim? Deneyebilir miyim?
Şu maviyi dene aşkım.
Dene.
Şeffaf deneme. Dur.
Şeffafı bir deneyeyim. Lütfen.
Şeffafı denemenin anlamı yok. Bak burada pembesi var.
Lütfen. Bir açar mısın? Bir açar mısın?
Mavisini bulamıyorum.
Lütfen bir açar mısın?
Ya yine mavisini bulamadım ya.
Bir açar mısın? Bir açar mısın?
Pembesi.
Bekle bekle açar mısın?
Mavisini. Mavisini deneyeceğim.
Açar mısın? Vay.
Ya yine mavi değil ya.
Vay.
Ya en son açtığımdan mavi çıkıyor arkadaşlar. Şaka mı? Öykü. Benim yaptığım mavileri göster.
Vay.
Bir de bunu göster. Hangisi daha güzel?
Hani ilk öncelikle şunu sür.
Ben bunu bir denemek istiyorum. Bir dakika.
Ben de ben.
Ben denemek istiyorum.
Ben bununla bunu karıştırdım.
Ay yeni aldım glosslara bayıldım. Bu renkler şaka mı? Bir dakika.
Benim aklıma fikir geldi, bekle. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Karıştırma.
Üstüne bunu süreceğim.
dört beş tane yeni renk almışım. Bunların hepsini TikTok'ta deneyeceğiz. Beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın o yüzden.
Arkadaşlar bana denetmiyor. Mavi ruju çok merak ettim. Deneyemiyorum ama TikTok'ta deneyeceğiz. Biz artık pijama partimizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Hayır, hayır.
Artık uyuyoruz Öykücüğüm. Geç oldu.
Hayır, hayır, daha değil, daha değil, daha değil, daha değil, daha değil, daha değil.
Geç oldu. Uyuyoruz, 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 uyuyoruz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bugün Gamze Karta kanalında yayında olacağız. Çabuk oraya koşun ve yayına gelin.
Dur, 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 dur. Dur, durun, durun, dur.
Ben gidiyorum. Siz takılın, videoyu kapatırsınız.
Tamam. Hı. Anne gel.
Neredesin? E geldim, yoksun, neredesin? Ya! Ya! Ya yine mi ya?
<laughs>
Ver şunu. Arkadaşlar bir dakika bir dakika ver ver. Haksızlık haksızlık.
Hayır.
Hep yayınlarda sizi saklıyordu. Bu kez videoda saklamış. Hayır. Kabul etmiyorum bunu. Saklayamazsın.
O benim kanalım.